Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Tehlikeli bir pas. Arda arda enfes paslar. Heung-min Son. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Serbest vuruş kullanılacak. Daha süre var. Deneyecek mi? Açı pek de elverişli sayılmaz. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Güz Buraya kadar maç bitti. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi